Hayırdır?
Bu Çağatay nerede söyleyin bana.
Bilmiyoruz abi biz.
Ben bunu vuracağım lan. Dizinden vuracağım bunu.
Oha, ah. İvan'a sert ya bu.
Abi sen hiç silah kullandın mı daha önce?
Yo, elime bile almadım. Korkarım oğlum ben silahtan. Şeytan doldurur. Olmadı, vurmayız da korkuturuz herifi. Değil mi? Şöyle bir altına yapsın, Tülay da görsün. Ay kimlerin elinde ziyan oluyor benim süt gibi, ipek gibi güzelim.
Hey Kardo, hey, hey. Sakin, sakin, sakin Kardo. Silah, milah, pis işler bunlar ya. Başım belaya girer.
Değil mi? Yani iznini iznini nereden alacaksın onu şimdi?
Evet abi. Sen polis değilsin, istihbaratçı değilsin. Öyle bir silah taşıma şeyin yok yani. Ama keşke olsaydı. Sana yakışırdı be abi. Şöyle bir ucundan gösterirdin tabancayı, anladın? Siz bir daha Tülay yengemizin resmine bakamazdı.
Sizin yüzünüzden siz ayarladınız Tülay'ı o herife. Yoksa bunlar nereden buluşacaklardı? Nereden buluşacaklardı bunlar? Attıracağım ulan sizi bu evden. Attıracağım. Şu müziğin sesini de kısın. Babam kızıyor.
Neredeyse acıyordum, vazgeçtim ha. Kardo, bu Çağatay'a silah çekse Çağatay bunu çok fena dövmez mi?
<laughs> Yok ya, ödü patlar. Ha. Eğer silah bizim setin oyuncak silahıysa...
Of! Bak bak, böyle çıkırtık çıkırtık diye ses çıkıyor bu tetiği çektikçe. Çağatay da buna bakıyor. <laughs> İki tane mal. Kabul et, komik.
Komik komik ya. Komik.
Hı.
Nasıl? Yapacağız mı bayağı bunu? Oğlum sakatlık çıkmasın ya. Çok mu ileri gidiyoruz?
Kapatın lan müziği. Kafa bu kafa.
Bence hayır.
Hı hı. Wow oğlum, ruhsat da çok başarılı tabancada. Yüzyıl organizasyonu bu.
Sanat grubu Emir Bey artık daha başka bir şaka malzemesi istemeyecekse biz diziyle ilgilenebilir miyiz diyor.
Okey okey, eyvallah eyvallah. Ah çok serin ya. Kardo gel al bunları, gel al bunları ya. <laughs> Süper ya. <laughs> Wow. Ah.
Neşen yerinde. Rahatlığına sağlık.
Ah tatlım. Bikini falan kıskandım işte, ne yapayım? Sevgilimi kıskandım. Dövün beni ya. Hatta vurun beni ya, vurun. Ah, vurun beni. Ha!
Ben de kıskandım tatlım. Gayet sağlıklı bir tepki ama işe yansıyınca kekremsi bir tat oluyor. Böyle ilişki bütüncül bir eprimişlik yaşıyor, anlıyor musun?
Mealini evet. <laughs> Aa okey. Aa, tamam katılıyorum ben sana. Alanları tamamen ayıralım. Sevgilim burada, iş arkadaşım burada.
Lütfen.
Okey.
Tufan Hoca'dan haber var mı?
Şu anda yok ama ben bugün zam konuşacağım.
Ne kadar isteyeceksin?
Ah, yani onu şimdi söylemesem sonuçta işle ilgili bir şey ya ondan.
Ha. Sen galiba hepimizden daha çok para alıyorsun, değil mi?
Hayda.
Ay ne var canım, insan söylemez mi sevgilisine ne kadar kazandığını?
Çok kazanıyorum, okey? Çok fazla.
Allah arttırsın erkek oyuncu olunca.
Ya insan sevgilisi daha çok para kazanıyor diye bozulur mu ya? Şimdi kim karıştırıyor işte aşkı? Ben mi karıştırıyorum? Bak sen karıştırıyorsun.
Karıştırıyorum oğlum, var mı? Karıştır, bak daha çok karıştırdım. Hop çorba oldu, birbirine girdi. Söyleme haftalığını, bir daha bana zor dokunursun. Aha gene karıştırdım, nasıl?
Berbat, berbat. Tamam böyle olmaz ya. Vallahi böyle olmaz ya. Ben Madonna konserine gitmiyorum. Akşam bir daha kavga çekemem. Sen git.
Asıl ben gitmiyorum. Ver bilet, kim istiyorsa gitsin.
Bırak mı dendi?
Teşkilatımızdaki herkese takdim ettiğimiz gibi bir silah taşıma ruhsatı zarfın içindedir. Herhangi çatışma veya kaza sonucu yaralamada özel güvenlik gereksiniminizden dolayı hakkınızda işlem yapılmayacaktır.
Ee, çatışmaya hangi silahla gireceğiz peki?
Dolu bir otuz beşlik silah hemen yanınızdaki ahşap dolabın içine yerleştirilmiştir.
Ha. Hı. O demek bu kadar hafif oluyor.
Ne haber abi? Ne yaptın? Vuracağım mı Çağatay'ı dizinden?
Ben, ben kimseyi vuramam oğlum.
Uyarı olaraktan acık şöyle kenardan hak etmedim abi. Yazık değil mi o kızcağıza? Kullanıp kullanıp atacak çakal.
Yapma ya.
Kapatmış kızı eve diyorlar. Köle yapmış kendini diyorlar.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi kız gideyim diye yalvarıyormuş, gidemiyormuş.
Ne?
Telefonunu filan da hep almış elinden. Biz de ulaşamıyoruz.
Ne? Vay anasını. Ben dedim oğlum, ben dedim bu kız böyle habersiz bırakıp gitmez beni. Ben dedim bir şey vardır. Tülay'ım, Tülay'ım ben onun saçının teline kurban olurum. Bu, bu herifi bulup vurmak lazım. Vurmak lazım bu herifi.
Akşam Madonna konserindeler abi. V I P loca saat sekiz.
Bu, bu ne ya? Bu, boş mu bu? Nasıl ya? Hop! Lan oğlum! Niye ani hareketler yapıyorsun sen? Niye ani hareketler yapıyorsun? Kafadan bacaklı. Elimden bir kaza çıkacak ha.
Ne yapıyorsun sen dedemin babasının silahıyla?
Hiç. El işçiliğine bakıyorum.
Kendini fren vuracaksan Allah sen ben sıkayım travma mravma olmasın.
Ne vurması lan? Geri zeka. Bedestene götüreceğim de. E, e, baktıracağım e, ne kadar ediyor diye. <laughs> Merak. <laughs> e, sence bunda kurşun var mıdır?
Wow, dolu bu. Bak bu da güvenlik. Burayı hep kapalı tutuyorsun. Tamam mı?
Ta, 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 tamam.
Hadi bakalım.
Lan sen nereden biliyorsun oğlum bunu? Seri katil misin, nesin?
Ya dedem gereksizce beni poligona götürüp duruyor. Keskin nişancı olacak mısın? Yani bu beceriyi ben hayatımda ne zaman kullanacaksam? Hayır, ömür boyu seks yapılacak, onun egzersizine götüren yok.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.